Bir zamanlar Godzilla varmış. Ve Godzilla şehri yıkmaya gelmiş. Ve adamlar ateş etmiş. Tak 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 tak. Ve Godzilla da atomik gücünü kullanmış. Ne? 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 Ve Godzilla hiçbir zaman bilmiyorsunuz ölmez. Ne? Şa. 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 Ve filmin sonu böyle. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şu anda Godzilla'mız geldi. He he he. Ve Godzilla için sizler de videoyu abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay.